Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Açıkçası Wild Rift videosuna da hoş geldiniz, onu da söylemedim. Her neyse, kanalıma abone olursanız ve videoları beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Bu bölümde İrelia oynuyorum. Zaten yeni çıktı, 2 gün önce çıktı. Ancak maddi hesaplamalar sebebiyle oynayamamıştım. Hop, yanlış yaptım. Şimdi oynama fırsatı buluyorum, o sebeple oynuyorum. Jungle İrelia yapıyorum. En başta ilk yetenekten bahsedeyim. Herhangi bir rakibin üstüne atlar, arkasına atlar hatta. Sizi hızlan iyileştirir ve hasar verir. Eğer rakip katledilirse bekleme süresi sıfırlanır. Rakibin aynı zamanda işaretliyse de bekleme süresi sıfırlanır. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Yani ilk defa bu kadar yardım eden oldu. Çünkü bu karakterle şey yapmak zor. Jungle oynamak bence gerçekten zor. Mesela işaretleyici yeteneklerden biri. Gördüğünüz üzere bekleme süresi sıfırlandı. Üçüncü yetenek aynı zamanda rakibi sersemletir de. Yani daha kötü yaptım, yani yanlış tıkladım. Üçüncü yetenek aynı zamanda rakibi sersemletiyor. İkinci yetenek adı nedir? Olduğumuz yerde duruyoruz ve aynı zamanda bak mesela sıfırlanmaya yönelik bir şekilde yapması lazım normalde bunu. Mesela hop, aynı zamanda hasar veriyoruz. Olduğumuz yerde durduğumuzda kendimiz alınan hasarı azaltıyoruz. Bir dakika, şunu bir ayarlayalım. <clears throat> Mesela şöyle bir vura vura kayıtlıya kayıtlıya gelelim. Pasifimiz yetenekleri kullandığımız zaman saldırı hızımızı arttırıyor ve daha sonradan hasarımızı da arttırıyor diye hatırlıyorum ben. Onu tam hatırlamıyorum. Ancak saldırı hızımız kesinlikle arttırıyor. Beni görmedi galiba da yaratığı kesişimi gördü. Teemo öldü. Jungle'ı gank gelmiş. Yapacak bir şey yok. Ben uzaktayım. Mesela şuraya bir bakayım. Muhtemelen karşı taraf daha iyi jungle oynayacaktır <laughs> benden. Jungle'ıma neredeyse hiç güvenmiyorum. Normalde bu karakteri genellikle şeyde görmüşümdür. Adı nedir?
Güzel. Bir kişiyi katlettik. Güzel güzel. Ucundan zor bela bir şekilde aldık. Ultimiz gördüğünüz üzere bir tarafa doğru şey fırlattım. Adı nedir? Bıçaklar fırlattım. Doğru kullandım galiba. Bıçaklar fırlattım. Ve gene işaretlendi. İçinde kalan herkes işaretleniyor. İçinden dışarıya çıkmaya çalışanlar bıçaklara çarpıp hasar yiyip yavaşlıyor. Aynısının tersi içine girmek için isteyenler için de geçerli. Onu da belirteyim. Ha, pasifimiz rakibe vurduğumuz zaman sıfırlanıyor. Yani şimdi diyeceksiniz ki <laughs> ve yine bir tartışma. Ben bir yukarı doğru gideyim ya. O bir kurbağayı almayacağım. Tüh. Güzel, hızlıca alabildik. Bende kaldı. O da neyse, yapacak bir şey yok. Bir kill aldım. <laughs> Easy. Olabildiğince karakteri anlatmaya çalıştım. Şimdi ejderha da geldi. Ben şuraya bir totem atayım. Bundan sonra da gideyim tarayıcı alayım ya. Şuraya doğru gidelim. Kırmızımızı alalım. Eş orayı gösterdi. Mavim falan yok zaten. Az önce görmüştüm muhtemelen jungle'ları. Karşı tarafta da İrelia var. O da ayrı bir dert. Bu Irelia'yı bence oynamak fazlasıyla zor. Mesela ilk yeteneği açıkçası açıklamışlar. Sıfırlanmaya göre gider diye. Ama bazen onda bir kayma yaşanabiliyor. Ve sorun çıkartabiliyor. Bakalım ne oluyor yukarıda. Tamam, bizimkiler alıyor. Sıkıntı yok. Gidelim. Şunları alalım. O sebeple bence zor bir karakter. Öyle yani geliştirilmesi gereken bir karakter bence. Yani bayağı zor oynanması. Şahsen ben bunu video için çekiyorum. Muhtemelen kolay kolay bir daha oynamam. Çünkü bu 3. 4. oynayışım. Anam ağladı yani, yeter. Zor yani, her seferinde fidler mi bir insan ya? İnşallah bu sefer fidlemeyeceğim ve şu videoyu çekebileceğim. Sonunda diyebileceğim. İnşallah kayıt da açıktır. Bir bakayım. Oradan da açık. Ona da baktım. İyi bir rahatla. Neyse. Buralarda bir durayım. Ha, iki Kenan da midde.
Bak özellikle işaret atıyorum. Çekil. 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 Bak o Riven oraya irelia oraya gelecek. Çık. Sıçranı niye veriyorsun mesela kardeşim? Yani çekil ya. Çekil. Daha yeni geliyorum ben ha. Yani bak mesela Vayne oraya kadar geldi. Niye geldi? O ayrı dert. Niye böyle şeyler ortaya çıktı? Kardeşim yani Leona da haklı. Ulan vuramadım. Tüh. Vayne yani sen de lane'inde kal biraz lan. <laughs> Bak mesela. Ya geberirsen geber ya. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim. Geberiyorsan geber. Kurtulayım ya. Teemo düzgün oynamıyor. Sinirimi <laughs> bozuyor. Kusura bakmayın. Orada o kadar ben şey dedim. Adı nedir? Çık. Oğlum bir dur. Şu mavimi alayım geliyorum. Oo aldı. Tamam güzel. O onu alır. Bence alması lazım. Şurayı ittireyim biraz. Hadi Vayne'de kalsın. Karşı tarafın Irelia'sı doğmuştur kesin. Hatta şuraya da şöyle bir totem atayım. Ne olur ne olmaz. Şuradan da bir bakalım. Bak, ben biliyorum ki o şey ölecek. Adı nedir? Teemo ölecek. Onun yanına gideceğim bundan sonra. En azından öldürtmedik. Güzel. Az çok bir şeyler yapabiliyorum. Şu an mutluyum. Memnunum hayatımdan. <laughs> Ya sonunda ya. Güzel. Bunu da aldık. Vayne ileride duruyorsun kardeşim. Burada kule yokmuş. Ben şu aşağıya doğru bir gideyim. Aşağıya doğru bir gideyim de kule açalım şuradan ya.
Şuradan biraz ittirelim. En azından vurabilelim ya. Temizledi orayı. Bence alırız. Ah! Neyse, kuleyi aldım. Rahat. Sonunda. Bir işe yaradık ya. İyi iyi. Mantar atması lazım. Mantar atması lazım. İyi. Ya İrelia'nın bakın. İrelia en başta ilk yeteneğini kullandığı için mesela üstüne atlayıp kesemedi. Bu bir sıkıntı mesela. Bazen yanlışlıkla basabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Nedir? Oynayamayabiliyorsunuz. Ondan sonra nasıl desem. Yani yanlışlıkla tıklamayı geçtim. Planladığınız gibi oynayamıyorsunuz bazen. O sebeple bence gayet zor bir karakter. Bence ustalaşmadan dereceli de girmeyin. Milleti sinir etmeyin. Açık söylüyorum ben. Yani sinirlendirirsiniz. Bunu net bir biçimde söyleyeyim. Mesela şu Kenan'a doğru bir gidelim ya. Şura ittiriliyor. Mesela şampiyonlara daha öncelik verdiği için ya mesela yanlışlıkla tıkladım az önce. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir yukarı doğru bir gidelim. Şuradan bir mesela ultimin olmamasının kötü yanı. Hop. Güzel. Ben de mesela şu an çok iyi oynamıyorum fark ettiyseniz. Yani düzgün atamıyorum yeteneklerimi. Ha aynı zamanda tekrardan atlatayım. Madem boştayım. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Mesela önceden attım diye işaret boşa gitti şimdi. Hop. Tamam. Şuradan şundan uzak duralım. Subtif. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim biraz kesiliyor, gidiyor. Çok konuştuğum için yoruluyorum ben, açık söyleyeyim. Fazla konuşkan biri değilimdir ve böyle sinirli bakan biriyimdir. O sebeple bunlar bana bayağı <laughs> sıkıntı çıkartan şeyler. Gerek oyun oynarken bir şey değil de yani video çekiyorum burada. Hop.
Ne bileyim günlük yaşantımda falan da sıkıntı çıkartan bir şey. Az daha dert yandığıma göre birçoğunuz da az önce tam bana ne lan dediğini duydum. <laughs> 12 level 12 level ancak ne olur ne olmaz. Şuraya ben bir... Aa bak. Mavisini çalabilirim işte. Riven burada. Maviyi o mu aldı? Maviyi o da almış olabilir. Ben de almış olabilirim. Bakayım ne kadar kalmış. Ben maviyi ben almışım. Sıkıntı yok o zaman. Zaten 4 kişiyi de öldürmüşüz. Canını... Mesela şampiyona öncelik vermesi bir yandan kötü bir şey. Ben az önce hadi oh zor bela yaşadım. Zor bela. Az önce zor bela yaşadım. Sıkıntı çıkıyordu az kalsın. Mevzu çıkıyordu. Bakayım şurada bir şey var mı? Yokmuş. Şuraya bir tane koyayım. Çalıları da gösteriyor. Aynı zamanda 3. yetenek. Onu da fark etmiş oldum. Tamam maviyi hadi sen al. Sen al. Ben karşı tarafınkini aldım. Sen al. Mesela attı o ultiyi ama bir işe yaramadı. Hop. Sıçrasını da aldık. Güzel. Güzel. Bunu da aldık. Üstüne üstlük sersemlettim de. Güzel. Mesela bu oyun da güzel oldu. Fragman da çıktı. Güzel. Muhtemelen bu redini almıştı az önce. Ben şu topu ittirmeye gidiyorum. Aslında şunları alayım da öyle gideyim ya. Karakter aynı zamanda fazlasıyla da güçlü. Mesela ben bu kadar bahsediyorum, bahsediyorum, bahsediyorum ama zorlu morlu diye ama oynamayı becerirseniz de fazlasıyla da güçlü. Bunu da söyleyeyim. Mesela ben şu an oynamayı aslında pek becerdiğimden değil. Karşı tarafın gene kötülüğünden dolayı iyi gözüküyorum. Öyle mükemmel oynamıyorum mesela ben şu an. Muhtemelen bunun mainleri gelişir. Çıkar ortaya. Ve oynarlar falan ama Bence kendinizi geliştirmeden bu karakteri oynamayın, açık söylüyorum. Şöyle bir atayım, ne olur ne olmaz. Oo, hatta şunu bile basacağım ya. Hızlı gideyim diye. Tamam, Vayne gidiyor. Vayne gidiyor. Bilerek bastım, korktum da. O kule neredeyse gidiyordu yani. Manam azaldı. Yetişmedi. İrelia farkı 3-9. Şunu da yavaşlattım. Güzel. Arkada kimse yoksa Baron'a girebiliriz aslında. Da neyse, şunu bir alalım. Hadi. Bunu da sen al. Ben daha geri dönüyorum. Ben halen daha tarayıcı alacağım dedim. Tarayıcı almadım değil mi? Evet, almadım. Almamışım yani. Bakayım. Güzel. Ben genellikle klasik eşya dizilimini tercih ediyorum. Yani iş görüyor. O sebeple çok üst düzey böyle ayrı bir şey yok. Yani normal LoL'de de mesela bu karakterle bu eşya dizilimine gidiliyor. Hatta bundan sonra böyle full ilk yetenek, ilk yetenek, ilk yetenek diye basabileceğim. Hop. Şu yan piliyi de tamam, o alır. Şu karşı tarafın jungle'ına girip bir bakalım. Hop. Karşı tarafın jungle'ı önemli. Kaç kişi normalde jungle yaptı bilmiyorum. Mesela benim de düşündüğüm bir şeydi. Adı nedir yani, böyle kafamda kurduğum zaman İrelia jungle olur gibisinden ama jungle'ı dönmesi öleceğiz, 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 öleceğiz. Aa, öldüm valla. Mesela demek istediğim bu. Kötü oynadım. Karakter zorlu. <laughs> İyi oynamadım ama bunlar benimle uğraşırken burada oyunu aldık. Mükemmel oynamama rağmen de yayınlayacağım bu oyunu kazanırsak. Bayağı zorlandım çünkü. Neyden bahsediyordum? Normal LoL'de de mesela jungle olabileceğinden bahsediyordum.
Şundan dolayı olmuyor muhtemelen. Jungle dönmesi zor. Biraz zor bana kalırsa. Birilerinin yardımına ihtiyacı var. Hızlı değil. Ondan sonra nasıl desem, yani yetenekleri uzun bekleme süreli. Üçüncü yetenek 12 saniye, ilk yetenek 10 saniyeydi. Birinci seviyelerde hatırladığım kadarıyla. Ha ama ganklarda da mesela üçüncü yeteneği hiç gözükmeyecek bir yere koyarsanız ve siz de bir an gözükmezseniz milletin üstüne atlayarak direkt sersemletip kesmenize yardımcı olabilir. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum ama mesela şu ejdere doğru gidelim. Yani şu üçüncü yeteneği bir yere koydunuz, hafif ileriden ilerlediniz. Birinin üstüne ilk yetenekle atladınız. Ondan sonracığıma üstünüzde kapandığı için üçüncü yetenek, hop, üçüncü yetenek sersemletmiş de oldunuz. Hop, iyi, en sonuna geldik, ben aldım. Ben şu aşağıya doğru bir gideceğim. Muhtemelen eş oraya kadar ittirmiş. Red'ime bakıyor olabilir ama takım savaşı var. Takım savaşı da önemli. Takımla gezelim. Direkt oyunu bitirebiliriz çünkü. Mesela şu an burada koydum. Yetişemedim. Aynı zamanda bunun kombolarından mesela 3. yeteneği bir yere koydunuz. Minyona atladınız. Ondan sonracığıma ta bayağı mesafe kat ettiniz. Öyle de kullanabilirsiniz. Mesela bu adam ultiyi attı. Ben de ultimi Oo. Az önce Zhonya'yı basmasaydı ultim değecekti ve açılacaktı. Açamadık. O kötü oldu. Teemo oraya alıyor. Güzel, ben de milletin kırmızısını alayım. Şu an <clears throat> ya boğazım ağrıyor. Değdiremedim. Kötü oldu. Gene değdiremedim. <laughs> Karakterin vurduğu hasar bayağı fazla. Mesela aynı zamanda ilk şeyde neydi adı? Normal, yani koridorda oynarken biraz daha nasıl desem kırılgansa rakibiniz veyahut da şeyse adı nedir? Kesebilecek durumdaysanız hemen kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü karakter güçlendiği zaman fazla güçleniyor ve şey oluyor ve koridorda da ağır bir şekilde yenebiliyor. Hop, şunu da aldım. Şuraya doğru bir gidiyorum. Mesela şuraya ben bir koydum. Değmedi. Sıçrattı. Ultisinden de kaçtım. Sıyrıldım. Ben bir şuraya doğru gideceğim. Bu arkadaş kuleyi alacak belli. Belli, kesinlikle belli. Oraya kadar ittirdi de yani korktuk bir an ya. Kenan gitti.
Şu an nereye gidiyorum ben lan? Mini haritadan bakıyorum. İlerleyeyim. Oyunu kazandık bundan sonra. Baya ben kötü gitmemişim. Vayne taşımış. Vayne report demişti şey. <laughs> Adı nedir? Leona. Leona Vayne report demişti ama taşımış. İyi, kötü gitmedim. Memnunum. Atacağım. Açık söyleyeyim. Üst düzey bir şey yapmadım. Bir iki oyun yaptım. Ama üst düzey bir şey yapmadım. Onun ben de farkındayım. Ama atacağım. Her neyse, burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoları beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Gününüzün geri kalanında iyi vakitler dilerim.